Üç farklı barajda dayanıklılığı eşit olan K L M kapakları kullanılmıştır. Barajlardaki su seviyeleri ve kapakların konumları verilmiştir. Buna göre sıvı basıncına dayanamadığı için patlama ihtimali en fazla ve en az olan kapakları sormuşlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sıvı basıncı derinliğe ve yoğunluğa bağlıdır. Hepsinin aynı sıvı olduğu için yoğunluğu aynıdır. Fakat derinliği fazla olan da sıvı basıncı daha fazla olacaktır. K'ya baktığımızda otuz metre derinlikte, L yirmi metre derinlikteyken M elli metre derinlikte. Bunun için patlama ihtimali en fazla olan M iken en az olan L'dir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir meteorolog belirli bir bölgede haftanın ilk dört günü aynı saatte hava durumunu izleyip kaydetmiş ve bulgularını tabloya vermiştir arkadaşlar. Meteorolog hatalı kayıt yapmadığına göre tabloda numaralandırılan bölümlerden hangilerine kesinlikle işaret koymamıştır? Ee, şimdi arkadaşlar tabloyu incelediğimizde e, birinci gün açık ve rüzgarlı olabilir. İkinci gün açık ve aynı zamanda kar yağışlı olmayacaktır. Üçüncü gün hem açık hem kar yağışlı olmayacaktır. Dördüncü gün bulutlu ve rüzgarlı olabilir. Bunun için doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir öğrenci tahtanın üzerine dik olarak koyduğu çivinin önce başına, daha sonra ters çevirip ucuna parmağıyla eşit büyüklükte kuvvet uyguluyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Çivinin parmak ucuna yaptığı basınç ikinci durumda daha büyüktür. Evet. Çünkü birinci durumdaki yüzey alanı daha büyük, ikinci durumdaki yüzey alanı daha küçüktür arkadaşlar. Çivinin tahta yaptığı basınç birinci durumda daha büyüktür. Şimdi burada çivinin tahtaya diyor arkadaşlar. Çivinin tahtaya burada sivri yüzey denk geliyor. Doğru. Üçüncü öncülde ise tahtanın zemine yaptığı basınç diyor. Tahtanın zemine yaptığı basınç değişmiyor. Çünkü tahtanın üzerindeki çiviye uygulanan kuvvet eşit. Bunun için doğru cevabımız A seçeneğidir. Birer makaradan oluşan dört düzenekte K L M kuvvetleri dengeleniyormuş arkadaşlar ve yükleri dengelemek için e, yükü dengeleyen kuvvet ve kuvvetin yönü verilmiş. Buna göre makara ağırlıkları, sürtünmeler önemsenmediğine göre aşağıdakilerden hangisi bu düzeneklerden biri e, olabilir diye soruluyor. Şimdi K'ya baktığımızda yükü dengeleyen kuvvet altmış. Fakat burada sabit makara var. Onun için uygulanan kuvvet de otuz Newton olur, altmış değil. L'ye baktığımızda yükü dengeleyen kuvvetin otuz olduğunu söylemiş. Fakat sabit makara gördüğünüz gibi yükü dengeleyen kuvvet de altmış Newton'dur.
M'ye baktığımızda yükü dengeleyen kuvvetin otuz Newton olduğu söylenmiş. altmış Newton iki ip tarafından çekiliyor. Bunun için otuz Newton'dur. Kuvvetin yönü değişmediği söylenmiş. Kuvvet yukarıya doğru çıkarıldığında cisim de yukarıya doğru çıkar. N'ye baktığımızda yükü dengeleyen kuvvet altmış Newton olarak verilmiş. Fakat iki ip tarafından dengeleniyor ve on beşer Newton'dan dengelenir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir öğrencinin tasarladığı iki basit makine modeli aşağıda gösterilmiştir. Buna göre bu basit makinelerin yapısında bulunan kaldıraçlar hangisine doğrudur diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda ikinci modelde kuvvetin yönü değişmektedir. Evet, çünkü gördüğünüz gibi aşağıya doğru çekiliyor. Birinci model desteğin arada olduğu kaldıraç türüdür. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi destek en uçta. İkinci modeldeki kuvvet kolu birinci modeldekine göre daha uzundur. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuvvet kolları uygulanan yerler aynıdır. Kuvvet kazancı ikinci modelde daha fazladır. Arkadaşlar şimdi ikisinin arasında değişen gördüğünüz gibi mesela desteğin yönü. Kuvvet kolu ne kadar uzaksa e, kuvvet kazancı da o kadar fazla olacaktır. Bunun için doğru cevabımız A seçeneğidir. Özdeş K L M dinamometrelerin ucuna yük durumları belirtilen küreler şekildeki gibi asılıyor. Üzerine negatif yüklü bir küre bulunan oyuncak araba ok yönünde hareket ettiriliyor. Buna göre dinamometrelerin gösterdiği değer soruluyor arkadaşlar. Şimdi negatif yük negatif yükü itecek, nötrü çekecek, pozitifi çekecek. Bunun için L ve M aşağı doğru hareket edip artarken K azalacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir asit baz ayracı olan timol mavisinin çözeltilerin pH değerlerine göre aldığı renkler aşağıdaki çizelgedeki gibidir. Yağmur dört ayrı çözeltiye damlalıkla timol mavisi damlatıyor ve çözeltilerin aldığı renklerin aşağıdaki gibi olduğunu gözlemliyor. Bu deneyin sonucuna göre yargılardan hangisinin doğruluğu kesin değildir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda timol mavisi lacivert, sarı, kırmızı ve turuncu özellik veriliyor. Fakat dikkat ederseniz arkadaşlar sarıda hem nötr hem baz hem de asit değerleri bulunuyor. Bunun için L çözeltisiyle ilgili kesin bir şey söylenemez. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
K ve L iletken çubukları birbirine yaklaştırılınca çubukların arasında çekme kuvveti oluşuyor. Bu çubuklar nötr elektroskopun topuzuna yaklaştırılıyor ya da dokunduruluyor. Şimdi K yükü negatif yüklü olduğuna göre bu çubukları yaklaştırıldığı ya da dokundurulduğu elektroskopların son görünümleri hangisi gibi olabilir? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki dokundurulduğunda aynı yüklere sahip olacaklar. Ee, K yaklaştırıldığında ise e, farklı yükleri kendine çekecekler. Şimdi arkadaşlar baktığımızda K çubuğu yaklaştırıldığında eksi olacağı için artıları kendine doğru çekecektir. K çubuğu dokundurulduğunda ise böyle farklı yüklerde değil aynı yüklerde olacaktır. Diğerlerinde L çubuğu yaklaştırıldığında kendine zıt yükleri çekecektir. Dokundurulduğunda ise aynı yüke sahip olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği.
Elektrikli kalorifer peteklerinin içinde sıvılar bulunur. Buna göre elektrik kalorifer peteklerinde kullanılan sıvı için yargılarından hangileri doğrudur? Öz ısısı düşük sıvı kullanılırsa kalorifer peteği çabuk ısınır ve çabuk soğur. Evet, doğru. Çünkü öz ısısı düşük olan sıvılar çabuk ısınır ve çabuk soğur. Öz ısısı büyük sıvılar kullanırsa odaya aktarılan ısı daha fazla olur. Çünkü öz ısı büyükse petek sıcaklığı daha uzun sürede yükselir ve daha uzun sürede düşer. Ancak aktarılan ısı miktarı değişmez. Kullanılan sıvının öz ısısı büyük olursa daha az elektrik tüketir. Hayır arkadaşlar, daha fazla tüketir. Doğru cevap A seçeneği.
Elementlerin keşfi zamanla oluşmuştur. Keşfedilen element sayısı arttıkça bulunan e, elementler kendi aralarında sınıflandırılmıştır. Yukarıda periyodik sistem kesitinde gösterilen elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Klor elementin atom numarası on yedidir. Evet arkadaşlar, on yedi e, gördüğünüz gibi teker teker artan atom numaralarıyla sıralanmıştı ve klor on yedidir. Bor elementinin elektriği alüminyumdan daha iyi iletir. Bor bir yarı metaldir, alüminyum ise metaldir. Tam tersi alüminyum bordan daha iyi iletir. Hidrojen elementinin atomundaki katman sayısı birdir. Gördüğünüz gibi bir A birinci periyotta. Bor elementinin değerlik elektron sayısı üçtür. Değerlik elektron sayısı grup numarasını verirdi. Gördüğünüz gibi üç A'da. Bize yanlışı sormuştu. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Ceren eve çağırdığı arkadaşlarını ikram etmek için aşağıdaki adımları takip ederek patates kızartmıştır. Yaptığı işlemlerle ilgili hangisi yanlıştır? Patatesin kabuklarını soyması fiziksel, patatesleri dilimlere ayırması fiziksel, dilimli patateslerin üzerine bir miktar tuz eklemesi fiziksel, tuzlanmış patatesleri kızartması ise kimyasal. İkinci adımda maddenin kimlik özelliği değişmez. Birinci adımda fiziksel değişim gerçekleşmiştir. Dördüncü adımda tanecik yapısında değişim meydana gelmiştir. Çünkü artık kimyasal bir tepkime. Üçüncü adımda e, eklenen tuz kimyasal değişime uğramamıştır arkadaşlar. Çünkü orada fiziksel bir değişim yaşanıyor. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sodyum iyodür, kurşun nitrat çözeltileri karşı, e, karıştırıldığında sarı renkli kurşun iyodür katısı oluşuyor ve bu deneyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar oluşan sarı renkli katıdaki atomlar karıştırılan çözeltiden gelmiştir. Evet, aynı atomlardan oluşuyor. Toplam P B yani kurşun atomu sayısında değişim olmamıştır. Atom sayısı ve cinsi değişmez. Elde edilen sarı katı bir bileşiktir. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir hücredeki kalıtım yapıları aşağıdaki şemada harflerle gösterilmiş ve e, hangi isimler doğru verilmiştir diye soruluyor arkadaşlar. Burada K kromozomu gösteriyor. L onun bir küçüğü olan D N A'yı, M gen, P ise en küçük yapı olan nükleotiti temsil etmektedir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bazı hayvanların sahip olduğu adaptasyonlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tabloda verilenlere bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kamuflaj bazı hayvanların avlarını yakalamasında avantaj sağlar. Evet arkadaşlar, mesela burada baykuş kamufle olarak avlarını gözetler diye söylüyor. Kamuflaj bazı hayvanların düşmandan korunmasına yardımcı olur diyor arkadaşlar. Evet, mesela çekirgeye bakın. Kamuflaj olarak düşmanlarından korunabilir. Aynı bölgede yaşayan, aynı beslenme özelliğine sahip hayvan türlerinin kamuflaj yeteneği olanlar olmayanlara göre daha iyi beslenir. Verilen tabloda aynı bölgede aynı beslenme özelliğine sahip hayvanlar belirtilmemiş. Bunun için doğru cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıdaki şemada tohum rengi bakımından çaprazlanan bezelyeler ile oluşan bezelyelerin ata bitkilerinden aldığı aleller verilmiş ve bu çaprazlama sonucunda oluşan bezelyeler soruluyor arkadaşlar. Şimdi bu çaprazlama sonucunda oluşan birinci bezelyeden başlayarak homozigot, baskın, heterozigot, heterozigot ve homozigot çekinik. Birinci ve ikinci bezelyenin fenotipi aynı olur, doğru. İkinci ve üçüncü bezelyenin genotipi aynı olur, doğru. Üçüncü ve dördüncü bezelyenin fenotipi farklı olur, doğru. Doğru cevabımız D seçeneğidir. K maddesiyle beslenen iki kahverengi farenin üremesinden albino fareler oluşmuş ve albinoluk kalıtsal bir hastalık olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K maddesi farede renk oluşumunda görevli genlerin sadece işleyişini değiştirmiştir. Arkadaşlar gen işleyişi modifikasyondur ve yavru döllere aktarılmaz. Yanlış. Farenin üreme hızını değiştirmemiştir fakat genlerin yapısını değiştirmiştir. Yani mutasyona neden olmuştur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Özdeş bitkilerle aşağıdaki deney düzenekleri kuruluyor. Sadece birinci düzenekteki bitki besin ve oksijen ürettiğine göre sorulardan hangilerine cevap verilebilir diye sorulmuş arkadaşlar. Işık şiddeti fotosentez hızını etkiler mi? Burada ışık şiddeti değişmiyor arkadaşlar. Fotosentez için ışık gerekli mi? Evet, çünkü bir aydınlık, diğeri karanlık ortamda bulunuyor. Ortam sıcaklığı fotosentez hızını etkiler mi? İki ortam sıcaklığı da yirmi beş santigrat derecedir. Fotosentez için karbondioksit gerekli mi? Bu her iki düzenekte de yoktur. Bunun için doğru cevabımız B seçeneğidir. Karbon döngüsünde rol oynayan bazı canlılar ve atmosferdeki karbondioksit değişimine olan etkisi şemada gösterilmiştir. Şemadaki canlılardan hangisi karbondioksit besin ve oksijen üretiminde kullanır? Karbondioksiti besin ve oksijen e, üretiminde kullanmak arkadaşlar fotosentez yapmak demektir. Ve fotosentez yapan canlılar gördüğünüz gibi karbondioksit kullanan canlılardır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir bölgedeki bazı canlılar arasında gösterilen beslenme ilişkisi gösterilmiş ve canlılarda e, Bu yaşam bölgesine bir çekirge sürüsü taşınıyor diyor. Yani çekirgenin sayısı artacak. Çekirgenin sayısı arttıktan sonra kurbağa, yılan ve kartal beslenme, e, besleneceği canlıyı fazla bulacağı için yine sayıları artacaktır. Fakat çekirgeler çok fazla ot tüketeceği için otların sayısı azalacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir maddenin üretim, tüketim ve değerlendirme sürecinde gerçekleşen işlemler şematize edilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi üçüncü işlemin artmasına e, neden olur diyor arkadaşlar. Ve üçüncü işlemin artması çöp depolama alanıdır. Yani plastik atıkların taşınmasıdır. Üçüncü işlemin artmasına neden olan şey dördüncü işlemin yani geri dönüşümün yapılmasının gerçekleşmemesidir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.